Öyle sonra şef olma yoluna girdikten sonra baktım ki yani Robert Wagner öyle bir adamdı ki Requiem çalıyoruz.
Evet. Evet.
Mozart Requiem.
Evet.
Durdurdu. Klarnetçiye şu re'yi üfler misiniz dedi. Üfledi. Bundan sonra Mozart öldü dedi. <laughs> Evet. Direkt secde ediyorsunuz. Yani oraya Mozart'ın yazdığı son nota olduğunu bilmesi. Klarnetçi de bir hallendi. Hepimiz hallendi. Bütün orkestra hallendi. Ya Mozarteum gibi oldu orası. Bu çok zevkli, güzel bir şey. Yani bu bir zekayı, senden çok yıllar önce yaşamış bir zekayı yeniden tanıyabilmek, onun çok kesinlikle yani oraya yani buraya yani.
Ama insan dehşete kapılıyor değil mi? Acayip. Müthiş. Peki bageti eline almaya karar verdi.
Evet.
Ondan sonra işte
Ha, bageti elime almaya karar ver. Robert Wagner'den sonra Renato Palumbo geldi. Renato Palumbo'yu işte genç 25 yaşında, ben de işte 18-19 yaşında bir çocuğum, benden 6 yaş büyük. Geldi, Il Trovatore yönetiyor. Pa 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 pa. Çalarım ama gelmeyeyim o kadar şeye.
gerçek vallahi. <laughs>
<laughs> Bir mi majör geliyor ve brasslar. Ben de fagotçuyum.
Evet.
Arkamda trombonlar var. Trombonlar da orkestraların en yontulmamış diyeyim ya da en zor kumanda edilen gruplarıdır. Bakamayabilir ve kalındır yani <laughs> trombonlar ve tubalar. Ve Renato, ben menzilindeyim. O mi majörü verdi. Forte, çok forte idi ve şöyle gözleriyle bir açıp kapayaraktan hiç elini mi kullanmadı. Trombonlara diminuendo yaptırdı. Bir anda volümünü <laughs> ben de o bakışın içimden geçtiğini, bu adam tamam dedim, çözmüş bu adam. Ben buna gideceğim, ben bununla. Ve arkadaşlar ya bizim trombonları diminuendo ve gözle ilk provada.
Yani falan yok yani gözlerle göz.
Bu tamamdır yani <laughs> şey. Gittim, kaç yaşındasın, neredensin? Bir ayakkabıcının çocuğuymuş, işte Venedik'te Benedetto Marcello Konservatuarı'nda daha mezun bile olmamış. Hayatında ilk defa bu kadar büyük orkestra yönetiyor.
Allah.
Ben de şef olmak istiyorum dedim. Ya olursun dedi, ben sana dedi 6 ayda öğretirim dedi. Fakat dedi dibin nasıl?
Hı.
Tamamdır dedim dibim. Yani ben duyarım, kulağım işte teoriydi, şuydu buydu, kompozisyon. Ha tamam o zaman dedi. Yani
Küçükken duymazdım, şimdi duyarım mı? <laughs>
<laughs> küçükken yeteneksiz ama şimdi fena sakalma <laughs> gibi bir durum.
O en dipten bahsetmedin ya.
Oradan yani burada aramızda.
Peki, şimdi baget çok önemli aslında. Benim için de baget çok önemli.
Ha onu evet getirdim aslında.
Ben de çok etkilenirdim. Buralarda mı baget?
<laughs> Tabii tabii çantamda.
Mehmetçim ya, çantadan bir rica edelim. Ben de bagetten çok etkilenirdim.
Evet.
Yıllar sonra bagetsiz şefleri gördüğümde ya bir şey eksik. Yani hani
Ha. Evet, açığın iç cebinde dibinde bir yerlerde 3 tane falan hatırlarım.
çantanın baget çok önemli bir konu.
Tabii baget.
İlk ne zaman aldın eline Orhan?
Harry Potter.
<laughs>
<laughs>
Şimdi Orhan aslında o bagetle ilişkiyi, orkestra ile ilişkiyi öyle güzel anlatıyor ki orkestraya şöyle bir dokunursun diyor.
Evet. Ha. Bu baget 100 dolar. Bu fiber karbon hafifliğine de bakacaksın. Bu 5 dolar.
Ha, bu belli canım.
Bu da <laughs> değil mi?
Böyle baget mi olur nedir?
Bu da 75 sent, bunu ben yaptım çünkü.
<laughs>
<laughs> Evet. Yani tornada işte falan.
Ha, bu da iyiymiş. Bunu sen mi yaptın hakikaten?
Evet evet, bagetlerimi artık kendim yapıyorum. O baget işi, bageti <laughs> evet bir büyüsü var, kesinlikle var.
Müthiş.
Ama gerekli de değilmiş yani. Sonradan anlıyorsun ki
Şimdilerde aslında bagetsizler daha çoğaldı değil mi?
tabii tabii yani iş sadece gözlerde ve beyinde.
Bagetsiz şefler artık öyle mi?
Ve niyet, niyet, niyet çok önemli. Yer gök niyetle. Yani yöneldiğin yerden daha fazla ses çıkıyor. Onun kalitesi senin söylediğin şeylerle alakalı.
Hı hı.
Yani bir konseri şefi seyredersin, çok güzel, yakışıklıdır, güzeldir, şudur, budur. Ama bil ki o konser iyiyse o şef provada ıcığını cıcığını söylemiştir.
Zaten diyorsun.
Altındaki yani orkestrada, elindeki orkestrada o frene bastığında işte BMW ile doğan görünümlü Şahin <laughs> ilişkisi gibi düşün.
Evet.
Yani o frene bastığında ya da gaz verdiğinde alabiliyorsa onun hissi tabii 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 tabii.
İş bitmiştir. Konser öncesinde bitmiştir iş diyorsun. Yani konserde artık bir artistic impression söz konusu.
Evet, evet, sadece işte play'e basıp çaldırmak gibi falan bir şey.
Çalma. Bu müthiş bir şey. Çünkü yani hep sorulur ya, yani nedir yani şimdi hele şefler neredeyse şov programlarına kadar <laughs> hani değil mi?
<laughs> Evet.
8 kişilik orkestra, bir tane de şefi. Hani biz ciddi bir iş yapıyoruzun altını çizmek anlamında.
Değil mi? Ya orada
Ağlarım, hop sorarım.
iki defa iş. <laughs>
<laughs>
Ya orada orkestra şefiyle bir restoran şefi ya da şimdi pop sanatçısının şefi ya da Alaturka bir sanatçının şefi ve devlet korosu dahi olsa Alaturka koronun şefi arasında
Yani evet. Evet.
Trilyon, trilyon yani trilyon.
Dünya fark var değil mi? Şimdi onu bir ortaya koyalım.
Güneş sistemi kadar yani.
Aynen. Şimdi sen bageti aldın. Bu arada Rotterdam yolculuğu falan biraz evvel sohbetimiz oldu.
Ha, onu anlatırım tabii, hiç unutmam onu.
Anlatalım yani.
Yani Renato ya ben niyetimi söylediğimde bak oğlum dedi, senin altyapında var.
Evet.
Çok komünikatifsin. Yani kas hafızası diye bir şey var Ömer.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben sana mesela şu hareketi yapabilir misin dediğimde sen yaptığını zannediyorsun ama yapmıyorsun aslında.
Hı hı.
Ve dünyadaki çoğu dansçılarda var bu.
Hı hı.
Ya da işte kas hafızası, hareketlerinin pürüzsüzlüğü, devamlılığı, onun farkında olabilmen, elinin, ayağının, kolunun, yüzünün.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu bir yetenek. O da çok iyi sende dedi. Yani fakat dedi ben İtalya'ya gitmek istiyordum. Yani Giuseppe Verdi Konservatuvarı'na, Milano'ya davet de almıştım, gidecektim.
Hı hı.
Kazanırsın dedi. Abbado da olur hocan dedi. Ama Abbado'yu yılda bir defa görürsün dedi. Sadece ciao der dedi.
O bile yeter ya.
<laughs> Buongiorno ve ciao der dedi sana.
O bile yeter yani.
Asistanlarıyla muhatap olursun dedi. Asistanları senden kötü dedi. E şimdi dedi sen Abbado'dan diploman var ama şeflik öğrenememişsin dedi. Ne işe yarar dedi. Ben senin yerinde olsam dedi öyle bir ülke seçerim ki açık büfe gibi olmalı dedi. Yani Rus müziğine gitsen, Rusya'ya gitsen sırf Rus müziği öğrenirsin. Oraya gitsen sırf Alman müziği öğrenirsin ve İtalyanları Almanlar gibi yaparsın dedi. Bence dedi bütün dünya artistlerinin orada yaşamak için, çalmak için, beraber olmak için meeting point gibi bir ülke. Ben Hollanda düşünüyorum dedi. Yani Hollanda öyle bir ülke dedi. Kuzeyden de alıyor dedi, güneyden de alıyor, doğudan da, batıdan da, Amerikalı da orada dedi. Her şeyi dedi yeni ve açık büfe, yani Rus müziği için dedi sen en ünlü üstada gidebilirsin dedi ki doğruydu. Rotterdam Konservatuarı'nı kazandım. Ertesi yıl Valeri Gergiev <laughs> genel müzik direktörü oldu.
Gel git.
Daha ne diyeyim yani?
Daha ne istersin ya?
<laughs> Daha ne istersin? Yani
Metropolitan'ın da
Valeri Gergiev dünyanın en nasıl diyeyim en iyi diye bir şey yok ama en özel.
şefiydi, evet. Müthiş, müthiş, müthiş bir şey.
Ve görüldüğü, onları da anlatırım. Görünen belki şarlatan gibi görünebilir.
Hı hı.
Çoğu adam ya bu elini ayağını ne titriyor böyle elektrik mi veriyorlar falan gibi ama ben adama birebir olağanüstü iğneleyici, ya şu kadar, ya usta, ya maestro, usta dediğim <laughs> maestro, ya usta niye oran buran titriyor nedir dediğimde adamın verdiği cevap, tamam evet haklıymışsın.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
<laughs> Ben cahil cahilliğime ver. O kadar içini dolu ve ya ne yaptığının farkında olduğunu.
Ne dedi? Ne cevap verdi?
Yani Orhan dedi, müzik dedi titreşimdir. Ben dedi şöyle veriyorsun dedi, orkestra da diye çalıyor dedi. Bak dedi sen nefesli sazda çaldın, orkestrada da çaldın. Şimdi şöyle olan bir şey dedi. Bak burada enerji yok dedi. Ama dedi ben dedi o uzun sesi dedi Şöyle verdiğimde o sesin başından sonuna kadar o ihtimamı devam ettiriyor dedi.
Hmm, müthiş.
Ben bunu dedi görsel informasyonunu veriyorum dedi.
Hmm.
Bu kadar yani çok mantıklı.
Tabii yani <laughs> odur yani.
<laughs> Kelimeler kifayetsiz kalıyor.
<laughs> Müthiş. Aynen.
Evet, müzik titreşimdir dedi. Yani sinüsler var, şu var, bu var.
Ya tabii bir de bu hani sen biliyorsun ki
<laughs> Yani saniyede kaç titreşiyor işte oldu 440 la oldu, şu oldu, bu oldu yani.
aynen. Hani izleyiciye arkan dönük ama biliyorsun ki oradaki şovmen sensin yani.
Kesinlikle. Tabii tabii tabii.
Onu hissediyor değil mi şef?
Tabii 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 kesinlikle biliyorsun.
Şu anda beni izliyorlar. Arkam dönük falan ama hani orada izleyecek yüzün üstünde insan var.
Evet. Tabii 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 tabii.
Kemancıyı izle, işte efendim fagotçuyu izle, o bu.
Tabii tabii tabii.
Hayır. Şefi izlersin önce değil mi?
Kesinlikle.
Ve tabii ki öyle zannediyorum ki orkestrada ilk o şefe bakar. Şimdi sen eğitildin.
Tabii. <laughs> Evet.
İlk <laughs> bageti de eline aldın.
<laughs> Evet. İlk bageti elime aldım orkestra. Yani Hollanda'da bir orkestra. İşte Türksün zaten. Ha bir de şu hani crossover projeler falan dedik ya işte rock'tı, Türk müziğiydi falan.
Evet. Evet.
O zamana kadar ben bir dolu müzik biliyordum, Türk müziği hariç.
Hı hı.
Hollanda'da tanıştım. Ona tekrar geliriz.
Hı hı.
<laughs> Vaktimiz müsait olursa.
Hı hı. Var var evet.
Şimdi bageti aldın eline. Tabii şimdi orkestracılıktan bir şeyliğin var. Yani yıllardır orkestrada çalmışsın. İşte solo fagot çalmışsın. Opera gibi bir mutfakta yetişmişsin. Yani operada öyle bir şey ki ritim böyle gitmiyor operada. Yani bir anda tak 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 diyor. Bu 3 ölçü geçiyor. 3 kere 4 12 geçti.
Hı
Onu saymak ve takip etmek zorundasın. Öyle bir mutfak yani irregüler bir müzik.
hı.
Sırf eşlik üstüne ve her an her şey olabilir müziği. Öyle bir mutfaktan geçtiğinde tabii orkestrada çalarken işte diyorum ya Renato geldi gözüyle diminuendo yaptı. Nasıl? Yeni maymun geldi <laughs> aslında yani. <laughs> Evet, kesinlikle.
Değil mi orkestra içi?
Ya o hafta maymun kim yani? <laughs> Çok çok açık yani.
<laughs> Müthiş bir şey bu ya. Hakikaten. <laughs>
Bakalım beni yönetmeye muktedir mi bu adam?
Muktedir mi?
Yani kulağı duyuyor mu?
Bana liderlik yapabilecek adam mı?
Evet. Bir saz çalıyor mu? Müzisyen mi? Nedir yani? Benim yıllarımı verdiğim şeyi ne kadar biliyor? Bizim malzemeyi ne kadar tanıyor? Tabii orada ya daha şefin çıkışından bile orkestra şefin ne mal olduğunu <laughs> anlar.
Anlar mı?
Kesinlikle anlar. Ama tabii istisnalar vardır kaideyi bozmayan. Yine son ana kadar onu da söyleyeyim yani şefin ne olduğunu ilk Bir dakikada.
Hadi canım.
Who is the master? Yani master'ın kim oldu?
Bir dakikada
Kesinlikle. Yani ben de öyle yani bir şefe baktığımda yüzüyor mu? Yönetiyor mu?
kalabalığın adamı mı? <laughs>
<laughs> Yok yok yani bir hareketinin içi dolu mu yoksa havaya şey mi yapıyor?
Evet. Anladım yani.
Döven, su mu dövüyor? Hemen anlarım yani. Bir de eliyle çok iyi artistik işte dansçıdır belki ya da işte bilmem nedir.
Aha.
İçinde gözünün içinde var mı o ona da yani direkt gözüne bakarsın ki bir haberdir.
Ya Orhan korku filmi gibi düşünsene.
Tabii canım öyle bir yerdesin.
Orkestranın karşısına çıkıyorsun.
<laughs> Evet.
Herkes sana bakıyor. Dedin ya yeni maymun geldi.
Evet.
Ne yaparsın? Tık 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 tık. Merhaba.
Ha bak o çok ilginç. Ben hiç yapmıyorum onu ya.
Ha. Yapmıyor musun?
İlk aklına gelen yani şefliğin halk ya da şef, müzisyenler hatta orkestracılar bile ilk işte bageti eline aldığında tık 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 bir susun, bir insan olun falan gibi bir şey bir durun.
Evet. Tık tık. Evet. Evet. <laughs> Biz durun ya.
Niye duruyoruz zaten ya? Bir sessizlikte bile tık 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 yapan arkadaşlarım, meslektaşlarım var. Onlar tik diyorum ben artık yani başka bir şey tik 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 tik.
Tik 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 yapıyorlar. <laughs>
Yani bir dinle, durumu bir dinle, bir kokla, havayı kokla. Gerek var mı, yok mu? Bazen öyle şey oluyor ki orkestra çalıyor ya.
Zaten
Zaten çalışmışlar yani ve çaldılar kayıt gibi. Hadi ayıkla pirincin taşını. Çünkü pirincin taşı ayıklanmış pirinç geldi.
ayrıca
<laughs> Nasıl ayıklayacaksın? Orada artık bunun nişasta ayarını birazcık <laughs> ya da işte
ama orada bir de kendini hissettirmen lazım.
tabii tabii. O da dinleyerek oluyor.
Hani
Çoğu şef mesela dinlemiyor. Yani şeflik öğrencisi ilk dinlemeyi bilmiyor. Benim başıma geldi. Ben neredeyse absolut diyebilirim kendime ama absolut başka bir şey. Çalışılmış, sonradan öğrenilmiş absolut <laughs> diyebilirsin bana. Ama Stravinsky Askerin Öyküsü yönetiyorum Rotterdam'da.
hı hı.
İlk defa 7 kişi var. Marş Royal, rap pa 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 pa.
Hı hı.
Melodi bu, eşlikte bu. Cuppa uppa uppa uppa.
Hı hı.
Çaldık 2 dakikalık bir şey ve nasıl dedi hoca? Güzel oldu mu? Müthişti dedim. Kayıt yapar mıyız dedi. Tabii dedim, harika çalıyor arkadaşlar.
Hı hı.
Kontrbası fark ettin mi dedi. Kontrbasa baktım. Adam arşesini unutmuş gitmiş. <laughs> Ve gelmiş. <laughs> Ve çalamıyor. Çalmamış. 7'de biri yok orkestra. Ya 70 kişilik orkestrada 10 kişi yok gibi bir şey düşün.
Ya bir <laughs> Kontrabasın lafı mı olur?
<laughs> Kontur yani siz birbirimizi mi kıracağız?
<laughs> Ay çok güzel.
Ama hoca dedi ilk dersin bu dedi. Oraya çıktığında sağırlaşırsın.